Şimdi çekeyim. <laughs> Vallahi şu an dokunmaya iğrendim.
Koktu mu?
Bir şey kokuyor bu. Ay, ıslak ıslak, Allah'ım delireceğim. Kaba sığmamış abi bu. Biraz daha. Ay. Ay aktı bir şey.
Ay koklayıp durma ya.
Midem bulandı. Burası zaten açık bırakmışlar sağ olsunlar. Bu kırılır.
Nasıl kırılır?
Bunu kırarak mı açıyoruz?
Kırılıyor mu? Yo, ikiye ayırman lazım.
Bu kırılıyor, çok erimiş galiba. Aa bak kıtır kıtır gidiyor.
Allah Allah.
Bir sorun var bunda.
Ay ver, açacağım en son.
Abla sen aç ya.
Evir çevir bak bakayım.
Tırnağımın içine. Yok abla sen aç bunu.
Uf ya, o kadar elini bulaştırdın. Kırarak aç o zaman.
Hayır.
Evet.
Hayır ya.
Yanlarından ince yerlerini kır biraz. Yani açarken kırılsın, önemli.
Hocam gitti bu. Bir şey 10 saatte
İnce çıkmış. Yosundan yapmışlar sanki.
kusturma.
Her tarafı sıçrattı.
İnsanlarınki ortadan ikiye ayrılmıyor muydu bu? Bizimki niye böyle oldu?
Hı.
İçinden bir şey fırlayacak şimdi.
Açamadın mı hala?
Hayır. Deneseydin sen işte. Sanki elin bulaşınca ne oluyor?
Hı. Tırnağım da var benim. Sen böyle yapamıyorsan yani.
Anca kırılıyor.
Kırarak aç.
Iy, bu ne? <laughs> Allah'ım kusacağım. <laughs> Canlı değil mi bu? Aa, bir şey çıktı, pembe bir şey.
Ay, çok kötü kokuyor. <laughs>
Allah'ım, lıngır lıngır bir şey. Kır gitsin hocam, yeminle gel incim.
Bu mu çıktı?
Evet.
Getir göster.
Dur bir kurulayalım çocuğu, daha yeni çıktı. Elimde şey kaldı.
Elini avucuna alsana. Senden YouTuber olmazmış.
Ya he. Bu işte hocam.
Dur.
Bu ne oluyor?
Çok yaklaştırma, dur.
Health mi oluyor, love mı oluyor? Yok, health beyaz. Love mı bu? Amen tanrım. Happiness de olabilir.
Bilmiyorum.
Çok belli olmuyor ki. Ne bu?
Bilmiyorum. Çek elini de şu yumuş şeye bakayım.
Çok kötü. Uyuk. Elim kanamış.
Hey.
<laughs>
Ay, kestirmişsin.
Hiç de farkında değilim. Kusacağım hocam. Bu ne?
Ay.
Daha çok inceleyelim. Bu biyolojiye döndü ama ya.
Ben de bakayım, çıplak gözle göremiyorum.
Kusacağım. <laughs> İçinde bir şey var bunun, yeşil yeşil.
İnci değildir değil mi?
Ha abla açayım dur. İyice iğrençleşti bu video ya. Iy, o ne?
<laughs> Ay boş ver, tamam.
<laughs> İnce olması mümkün bile değil.
Bu da diyordu ki saklayacağım ben bu kabuğu.
Aa, bu saklanmaz baksana. Elim çok acımaya başladı bakın. Kan.
Ay, git git.
<laughs>
Git yıka. İncini de mi yıkasa ama sen lavabonun içine düşürürsün. <laughs> Islak mendille.
Gazi olduk iyi mi? Böyle koyuluyor galiba.
Evet, şimdi zinciri geçireceksin, o kilitlenecek.
Tam işte. Oldu değil mi?
Oldu. Bakalım. Koy yerine koy, niye aldın?